Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem pide tadında hem pizza tadında nefis bir kahvaltılık hazırladım. Videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. İyi seyirler dilerim. Hamuru için bir kaba 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyerek karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra azar azar un ekleyerek hamuru hazırlıyorum. Un miktarı değişebileceği için kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanarak yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırladım. Sonra hamurun üstünü kapatıp mayalanması için 45 dakika bekletiyorum. Mayalanan hamuru bu şekilde karıştırarak hamurun havasını alıyorum. Sonra hamuru yağlı kağıt serili fırın tepsisine alıyorum. Hamurun üstünden bu şekilde elimle bastırarak hamuru tepsiye yayıyorum. Bu arada kanalıma abone olarak ve videolarımı başkalarıyla paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bildirim zilini açarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hamuru çok ince ve çok kalın olmayacak şekilde tepsiye yaydıktan sonra kaseye bir yumurta alıp çatal yardımıyla yumurtayı güzelce çırpıyorum. Çırptığım yumurtayı hamurun üstüne döküp güzelce fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Yumurtanın üstüne her tarafına gelecek şekilde kaşar rendesi ekliyorum. Kaşar rendesinin üstüne 4 tane ince ince doğranmış sivri biberi ekliyorum. Biberlerin arkasından 5 tane doğranmış çeri domatesi ekliyorum.
Domateslerden sonra dondurucudan çıkarttığım bir küçük kase haşlanmış mısır ekliyorum. İsterseniz konserve mısır da kullanabilirsiniz. Mısırların arkasından da dilimlenmiş sucuk ekliyorum. Hamurun üstüne damak zevkinize göre istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Ya da bu malzemeleri arttırıp azaltarak istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Sucukları da ekledikten sonra diğer fırın tepsisini üstüne kapatarak 30 dakika mayalanması için bekletiyorum. Bu şekilde güzelce mayalandıktan sonra önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişiriyorum. Fırından çıkarttım. Gerçekten çok güzel oldu. Hem pide hem pizza tadında. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.